Evet arkadaşlar, bunlar mirolarımızın yavruları. Parlaklığı arttıralım. Maalesef ışığa engel oluyorum ya. Daha küçükler, havalar soğuk, inşallah büyüyecek. Bunlar da taklacı mavilerimizin yavruları. Çekil biraz yana bakalım, kardeşin de görünsün. Burada balkafayla çakmaklının yumurtası var. Izgaramız maalesef yetmediği için yarım dizdik. Kümes bu şekilde. Kuşlar şu an dışarıda yemiyorlar. Kuşlarımız da bu şekilde. Bayağı acıkmışlar. Biraz geç verdik yemi. Hava soğuk şu an, hepsi az bir şey yemek yiyen içeri girmeye çalışıyor. Ama gece uzun. İyi yemeler lazım. Günler kısaldı. Ben yem konusunda bir karışık yem var. Bir buğday var. Bir de yavru yemi diye geçiyor. Küçük taneli ezilmiş yem var. İçeriğini tam olarak bilmiyorum ama yavrulara iyi geliyor. 3 farklı yem kullanıyorum. Karışığı her zaman vermiyorum. Hayvanlar fazla yağlanıyor. Burada da önlerinde bir yem içerisinde, yemlik içerisinde her zaman bir taş bulunduruyorum. Bu şekilde benim düzeneğim. Kuşlarımız bu şekilde.